चली जा उड़ के जा तुझे भूल से भी ना लगे नजर, नींद तेरी दे जा जा चली जा उड़ के जा तुझे भूल से भी ना लगे नजर।
Yapma la, ne yapıyorsun?
जो मिला हो गया मैं काबिल, तू जो मिला तो हो गया सब हासिल। हाँ, मुश्किल सही आसा हुई मंजिल, क्योंकि तू धड़कन मैं दिल।
Esselamun Aleyküm. Benim adım Chand Nawab. Bugün sizlere ülkemize vizesi olmadan ve dikenli teller altından sürünerek giren bir adamın hikayesini anlatacağım.
Alo.
Bu adamın adıysa Bacıran. Başlangıçta tıpkı polis gibi ben de bu adamın Hintli bir casus olduğunu düşündüm. Fakat şimdi casus olmadığını biliyorum. O halde kim bu adam? Ülkemizde ne işi var ve ne yapmak istiyor? Bacıran da sizin benim gibi sıradan bir insan ve buraya tek bir amaçla gelmiş bulunuyor. O da sevgi. Hindistan'da ailesinden ayrı düşen altı yaşındaki bir kıza karşı duyduğu yürek dolusu sevgi. Çaldığı tüm kapılar yüzüne kapanan Bacıran kızı ailesine kavuşturmak için başka bir çıkar yol bulamadı. Hiçbir televizyon kanalı bu haberi yayınlamaya yanaşmadı. Hepsi de bunu saçma buldu.